Anayasa. Liberal Demokrat Parti eski Genel Başkanı Cem Toker de bana katıldı. Şu an itibariyle kendisine de hoş geldiniz ve günaydın demek istiyorum. Tamam, evet.
Günaydın.
Sağ olun.
Günaydın.
Sorularım olacak size. Hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yayında beraberiz.
Evet.
Bu değerlendirmeyi Cem Toker'e soracağım ama Cem Bey'e geçerken bir de Tom Barrack, göreve yeni başlayan Amerikan Büyükelçisi'nin dün paylaştığı tweet'i ekrana getirmek istiyorum. Aslı'cığım, ben gene kalktım. Hemen şöyle volün önüne geçtim. Tom Barrack, yani Amerika'nın yeni büyükelçisi, göreve geldikten hemen bir hafta sonra 13 saat önce, dün yani, şöyle bir tweet yazdı. Batı bir asır önce haritalar, manda yönetimleri, çizilmiş sınırlar ve yabancı yönetimler dayattı. Sykes-Picot Suriye'yi ve daha geniş bir bölgeyi barış için değil, emperyal kazanç için böldü. Bu hata nesillere mal oldu. Bunu bir daha yapmayacağız. Çok ilginç yani. Yani Amerika yaptı zaten bunu ve Batı İttifakı yaptı aslına bakarsanız. Tom Barrack diyor ki bunu bir daha yapmayacağız. Amerika'nın Ankara'da büyükelçi olarak göreve başlayan son büyükelçisi. Batı müdahalesi dönemi sona ermiştir. Gelecek bölgesel çözümlere, ortaklıklara ve saygıya dayalı bir diplomasiye aittir. Başkan Trump'ın 13 Mayıs'ta Riyad'da yaptığı konuşmada vurguladığı gibi, Batılı müdahalecilerin Orta Doğu'ya uçarak nasıl yaşanacağı ve kendi işlerinizi nasıl yöneteceğiniz konusunda dersler verdiği günler geride kaldı. Suriye'nin trajedisi bölünmüşlük içinde doğdu. Suriye'nin yeniden doğuşu saygınlık, birlik ve halkına yatırımla gerçekleşmelidir. Bu da hakikatle, hesap verilebilirlikle ve bölgeyle birlikte çalışmakla başlar. Bir sorunu ortadan kaldırmadan geçiştirmekle değil. Türkiye, Körfez ülkeleri ve Avrupa ile beraberiz. Bu kez askerler, nutuklar ya da hayali sınırlarla değil, Suriye halkının kendisiyle omuz omuza duruyoruz. Esad rejiminin düşmesiyle birlikte barışa açılan kapıyı aralamış bulunuyoruz. Yaptırımları kaldırarak Suriye halkının nihayet o kapıyı açmasına ve yenilenmiş bir refah ve güvenliğe giden yolu keşfetmesine de olanak sağlıyoruz diye yazdı. Çok ilginç buldum bu tweet'i. Bu arada hafta sonu da Ahmet Şara Türkiye'deydi biliyorsunuz ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla da bir araya geldi. Başka isimlerle de bir araya geldi. Önemli bir gelişme. Cem Toker, ne oluyor sınırlarımızda? Bu olumlu bir tweet mi sizce? Türkiye için burada bir fırsat mı görürsünüz, bir kriz mi görürsünüz?
Bardak dolu mu boş mu? Nereden baktığınıza bağlı bence. Ben bu Tom Barrack'ın Tweetinden şunu anlıyorum. Bütün parçaları alt alta koyup değerlendirdiğimde Suriye'yi bir federal sisteme taşıyacağız. Suriye halkı bunu referandumda onaylayacak. Eyaletler olacak. Bu eyaletlerden bir tanesi de eninde sonunda Kürdistan olacak. Bak, Suriye halkı hür iradesiyle böyle bir yönetime karar verdiğinin altyapısını hazırlıyorlar bence. Ben bunu çıkarıyorum. Öte yandan yaptırımların kaldırılmasıyla işte bu Şara denilen adam da hani o da tatlandırılıyor, ona bir şeyler uzatılıyor. Ekonomik olarak, maddi olarak Suriye'nin kalkınması için. Türkiye tabii hazır, aportta bekliyor. Suriye'nin yeniden yapılandırılması için neler kapabiliriz diye. Dolayısıyla ama ben eninde sonunda, bakın bu PKK kongresi sonrası dış basına PKK'lı yöneticiler beyanatlarda bulundular. Bunlar dış basına bir kısmı yansıdı, bir kısmı iç basına hiç yansımadı bile. Çünkü bizden başka merak eden ülkeler de var. Onların gazetecileri de o PKK kongresine katılan yöneticilerle röportajlar yaptılar. Orada dış basına verilen dili PKK Kürdistan'da yeni özgür bir Kürt kimliği ve tarihi için devir açtı. Suriye'deki konfederasyonun temelli, Rojava diyorlar onlar. Rojava'daki konfederasyonun temelleri atıldı bu kongrede. Buna benzer söylemler var. Siyasi çözüm için temeller atıldı. Dolayısıyla bakayım başka ne vardı burada daha, hani söylemek istemeyeceğim şeyler de var. Beyanatlar da var. Milletin bam teline basar onlar. Ama evet, Suriye ve Orta Doğu yeniden şekilleniyor. Şimdi Tambarak samimi ise o zaman bölgedeki üslerini de kapatsın Amerika. Katar'daki, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki, efendim işte Körfez'deki, Türkiye'deki, yani bunlar tamamen ben Suriye'nin önümüzdeki dönemde zaten onun hazırlığının yapıldığına dair bilgiler de var internette, Birleşmiş Milletler gözetiminde. Suriye'de yeni bir anayasa yapılacak önümüzdeki 3-4 sene içinde. Bu arada İsrail'den bağımsız olarak bu kararlar da alınamaz, alınmıyordur. O konuya hiç girmemiş. Orta Doğu'dan bahsederken, sınırlar çizilirken İsrail'den bahsedilmemiş. Ama şu var, hani Trump arıza marıza öyle uçuk kaçık bir adam ama son istediği şey bir iş adamı olarak savaş. Dünyanın neresinde olursa olsun Amerika'yı da etkileyecek, Amerika'nın müttefiklerini de etkileyecek sıcak savaşlardan uzak durmaya çalışıyor.
Mesela İran'a herkesin beklentisiydi. Trump seçildikten sonra Netanyahu ile birlikte ciddi bir askeri operasyon düzenlenebilir. Ama Trump müzakereyi tercih etti ve Netanyahu'yu dizginlemeye çalışıyor. Bu da Amerika'nın Trump dönemindeki dış politikası açısından bence olumlu bir nokta.
Bir yandan da dünya değişiyor ve çok acayip şeyler oluyor. Mesela Suudi Arabistan'da 75 sene sonra yani seküler sisteme geçmezler ama bir tık daha laik bir yaşam biçimi. Bazı yerlerde alkollü içki satılabilecekmiş mesela ya da işte Euro Lig'in mesela Final Four'un Abu Dhabi'de oynanması gibi, yani futbolla, sanatla, daha işte çağdaş bir takım yaklaşımlarla ülkelerini dönüştürmeye çalışıyorlar. Orta Doğu'da yine İsrail'in kıyamı devam ediyor. Kıyam artık bu yani, bildiğiniz soykırım yani Gazze'yi tamamen boşaltmış durumdalar. Kadın, erkek, yaşlı, çoluk, çocuk kim varsa kim varsa hepsini ne yazık ki katlediyorlar, katletmeye devam ediyorlar ve orayı tamamen boşaltmakta da kararlı gözüküyorlar. Şimdi böyle bir yeni dünya sisteminin içerisinde siz bir Türkiye analizi istesem sizden, hem dünyayı takip eden hem ekonomiyi, piyasaları takip eden bir iş insanı da olarak bir analiz istesem, Türkiye'nin buradaki krizi ne olabilir, fırsatı ne olabilir? Yani Türkiye'de bir seçimle iktidar değişse, değişirse daha mı umutlu olabiliriz?
Tabii ki daha umutlu olabiliriz. Yani bir başta ekonominiz güçlü değilse, borç para peşinde koşuyorsanız, istediğiniz kadar jeopolitik konumunuz önemli olsun, şu olsun, bu olsun, tavizler vermeye mecbursunuz. Borç veren talimat verir, borç veren emir alır, borç alan emir alır. Bir kere ekonomiyi düzeltmek için bu iktidarın ya iktidarın değişmesi lazım ya iktidardaki kafanın değişmesi lazım. Yani Mehmet Şimşek Amerika'ya gittiği zaman Birleşmiş Milletler İlkbahar toplantısına da yaptığı toplantıda İmamoğlu'nun tutuklanması soruluyor. Bu tutuklamanın programa, ekonomik programa sektesi vuracağı sekte soruluyor. Soruluyor, yatırımcıya güveni sarsmadı mı bu soruluyor. Öte yandan Orta Doğu'ya gidiyor, Katar'a mı bir yere gidiyor. Yine orada da aynı sorular soruluyor. İmamoğlu'nun tutuklanması ve şey. Yani bu operasyon Türkiye'nin imajını çok etkiledi. Bakın kalıcı yatırım falan gelmiyor. İş adamlarını da dinlemek lazım. İstanbul Sanayi Odası Başkanı, Ege Sanayi Odası Başkanı, Ankara Sanayi Odası Başkanı hepsi ya <laughs> bırak üretimi, biz bırak yatırımı, üretim yapamıyoruz. Yani bırak yeni bir fabrika yapmayı, mevcut fabrikamda üretim yapamıyorum. Çünkü ekonomi o derece bozulmuş durumda. Yabancı finans kuruluşlarının söylediklerine bakmak lazım. Alman Bankası diyor ki hani konuyu ekonomiye taşıdım ama ekonomi önemli. Alman Bankası diyor, tabii.
Ekonomi önemli. Ben de zaten ekonomi sormak istiyorum. Yani fırsat ve kriz derken ekonomik anlamda söylüyorum zaten.
Evet.
Milletin sıkıntısı çok büyük yani şu anda Türkiye'de.
Yani milletin sıkıntısı daha da büyüyecek. Bu işte yabancı kuruluşların ve iş dünyasının bakış açısına söylediklerine bakarsanız tünelin ucunda ışık görünmüyor. Yani bir yatırımcı, abi ne yatırımı, bir iş adamı, hangi işimi büyütmek, ben mevcut fabrikamda üretim mi yapsam mutlu olacağım. Bu yüksek faiz oranlarında kim yatırım yapabilir? %60'lara varmış bir kredi maliyetiyle hangi iş adamı yatırım yapabilir? Bütün bunlar hepsi zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Yani istediğiniz kadar ekonomik program yapın. Bir Alman bankası diyor ki bakın diyor, Türkiye faizleri arttırdı. Ona rağmen döviz yine arttı. Her ikisi de arttı. Demek ki diyor ne Merkez Bankası politikalarında ne Türk lirasında bir istikrar yok diyor. Bunu duyan yabancı yatırımcı o ülkeye şeyde bakmaz. Haritada bakmaz. Ha, sıcak para çekmek nispeten kolay. O da yara bandı tedavisidir. Yani tedavi değildir. Faizi yüksek, bunların yaptığı gibi faizi yüksek tutarsınız, doları baskı altında tutarsınız. Para da vur kaça gelir. Dünyanın en yüksek dolar faizini verirseniz o kadar çok likidite var ki, dünyada para var ki bir kısmı da maceraya gelebilir. Onlar da işte Türkiye gibi riski yüksek ülkelere gelip yüksek faizi tokatlayıp gidiyorlar. Şimdi bu İmamoğlu operasyonunun herkes diyor ki 50 milyar işte Merkez Bankası rezervlerinden para gitti. Ama Ali Babacan'ı itibarlı bir ekonomi bürokratı veya siyasetçi olarak, hani sözüne güvenilir bir kişi olarak alıyorsanız Ali Babacan'ın hesabı çok daha doğru. 140 milyar dolara varan bir maliyeti oldu Türkiye'ye diyor.
Doğru.
Bu maliyetler olduğu müddetçe tabii dış siyasette de bölgesel siyasette de şeyiniz sınırlı, gücünüz sınırlı. O yüzden yani Türkiye'nin işi oldukça zor. Hele hele Erdoğan'ın işi, AKP'nin işi. Bakın anketlerde her ikisinde de her ankette bir yanılma payı vardır. Artı eksi %2, %3. O yanılma payının ötesinde makas açılmaya başladı muhalefetle AKP arasında. Muhalefetin Cumhurbaşkanı adayları diyorum, adayı demiyorum. Hem Mansur Yavaş hem İmamoğlu'yla Erdoğan arasındaki makas yüzde olarak yanılma, anketteki yanılma payının çok üzerinde. Yani çok çok güvenilir sonuçlar bunlar. Erdoğan ne diyordu? Ah kardeşlerim ah, En büyük eksikliği Türkiye'nin karşımızda güçlü bir muhalefet olmaması. Al sana güçlü muhalefet, o zaman yok CHP kurultayını mı iptal edelim, diplomayı mı iptal edelim, onu mu içeri atalım, bunu mu içeri atalım? O zaman dünyaya hiçbir şey vermiyorsunuz, güven vermiyorsunuz. Bakın bu operasyonlar, belediye başkanlarına yönelik operasyonlar, CHP'ye yönelik operasyonlar hakikaten bir hukuk devleti çerçevesinde yapılmış olsaydı Türkiye'den 50 milyar dolar gitmez, 50 milyar dolar gelirdi. Ben de yabancı yatırımcı olsam derdim lan helal olsun Türkiye'ye bak, kimsenin gözünün yaşına bakmıyor. Hukuk devleti, yasalar neyi gerektiriyorsa onu yapıyor.
Doğru.
Bazı yabancı ülkelerde de var. Yolsuzluğa bulaşmış siyasetçiler. En sonuncusu Amerika'da Menendez diye işte Türk düşmanı bir senatör. Adama 20 küsür sene verdiler rüşvet almaktan. Ama Amerika'da da dünyada da hiç kimse efendim bu dava işte siyasi işte Trump rakiplerinden bir senatörü içeri attırdı. Böyle bir şey duydunuz mu? Yok. Ama Türkiye'de bütün dünya, istisnasız bütün dünya, Avrupa'sı, Orta Doğu'su, Amerika'sı, Uzak Doğu'su İmamoğlu'na yapılan operasyonun siyasi olduğu kanaatinde. Bu imajı verdiğiniz müddetçe de ne Avrupa Parlamentosu ilerleme raporuna yansımış. Ben yatırımcı olsam o raporu okumaz mıyım?
Okursunuz.
Avrupa Birliği'ne aday üye ülke ama parlamento raporunda neler neler yazıyor ya.
Doğru.
AİHM'e başvuruların %36'sı Türkiye'den diyor. AİHM'e başvuru demek Türk yargısı yanlış karar. Tazminat ve mahkumiyet rekoru Türkiye'de her sene. O zaman Türk yargısında bir sorun var. Ben AİHM raporuna mı inanayım? Avrupa Parlamentosu raporuna mı inanayım yabancı olsam? Yoksa Türk Adalet Bakanı'nın 3 günde bir Türkiye bir hukuk devletidir, yargı bağımsızdır demesine mi inanayım?
Haklısınız. Tam burada bir virgül koyayım, devam etmediğimiz için Cem Toker şöyle bir tweet yazmış.
Onun için buyurun.
Diyor ki Cumhuriyet tarihimizde hiçbir siyasetçi karşısına çıkacak olası rakibinden bu kadar korkmamıştı. Adam belki suçlu belki değil, onu ben bilemem ama bırakın yargılanmayı ve suçlu bulunmayı, daha iddianamesi bile yok. Bana bile sonunda muhalefetin adayı için inadına İmamoğlu dedirtecekler. Niye böyle yazdınız Cem Toker?
Yazıyor tweette, niye öyle yazdım? <laughs> Ben şimdi adalet devletin temelidir diyorsak ben adaletin nasıl eşit, tarafsız çalıştığına bakmaya mecburum. Ben böyle yetiştim. Benim kültürüm bu. Adaletin simgesi gözü bağlı bir kadındır. Elinde terazi vardır. Ve o terazi dengede durması gerekir.
Temiz.
Bunu adliyelere koyuyorlar heykellerini. Her duruşma salonuna da heyetin arkasına yazıyorlar. Mesele orada. Adalet mülkün temelidir diye. Onu alıp heyetin önüne, onun okuyabileceği bir yere alsınlar o tabelaları. Şimdi AKP'liler ne diyor Türk adaletiyle ilgili? Ben ona bakarım.
Abdurrahman Dilipak diyor ki bundan 3-4 sene önce, daha 3-4 sene önce bu olaylar yokken Abdurrahman Dilipak onların has adamı. Diyor ki hani adaletten şaşmayacaktık, bizden öncekilere benzedik diyor. Hüseyin Çelik daha geçenlerde söyledi, kendi militan yargımızı yarattık diyor. Bülent Arınç ne dedi geçen gün? Yargıya güven çok derin yaralar aldı dedi. Neden dedi bunu? Yine AKP'li Cemil Çiçek ne dedi? Anayasanın 138. maddesi ölmüştür dedi. Ben AKP'lilerin söylediklerini, AKP kurucuları, önde gelen isimleri, siyasi fikir liderleri AKP'deki, ben bunların söylediklerine bakarak hareket ediyorum. Onun için ülkede adalet yoksa devlet yara almış demektir. Böyle at içeri, ondan sonra ben delil toplayacağım, iddianameyi öyle yazacağım falan. Bunlar ahim kararı önemli. Bakın ben yatırımcı olsam yine objektif bakmaya çalışıyorum. Kendim empati yapıyorum ya. Türkiye'ye bilmem kaç milyar dolar para göndereceğim veya fabrika kuracağım. Harika, mükemmel bir yerde. 3 kıta arasında. Sizin de benim de ilk bakacağımız yerlerden biri hukuk devleti ve yargı bağımsızlığı dünyada o sıralaması olmaz mı? Orada neredeyiz biliyor musunuz? 142 ülke arasında 117. sırada Türkiye. Yani dünyada 116 ülke daha iyi durumda Türkiye'den. Sadece 25 ülke Türkiye'nin altında. Bizden daha iyi durumda olan birkaç ülkeyi yine sayayım izleyicileriniz için. Gana, Senegal, Zambiya, Tanzanya, uyuşturucu ülkesi dediğimiz Kolombiya. Bunlar hukuk devleti sıralamasında Türkiye'den daha iyi. Gambiya diyorum ya, Zambiya diyorum ya, Tanzanya diyorum. Buna bakmaz mıyım? Bakarım. Lan rüşvet var mı? Yolsuzluk var mı? Onun algısı var mı? Hadi hukuk devletini anladık. Bunu gördük. Yani mahkemeye düşersem benim derdime tarafsız bir yargı karar verip çare olacak mı? Ben bakarım. Yabancı yatırım. Peki yolsuzluğa bakarım. Rüşvet yolsuzlukla mı işler dönüyor diye. Öyle ya. Yolsuzluğun üstüne giden hükümet. Bak milleti topluyor yolsuzluktan. <laughs> İhale yolsuzluğundan içeri alıyorlar. Kendileri 200 küsür defa ihale yasası değiştirmişler. Olaya bak ya. <laughs> Şimdi yolsuzlukta daha kötüdür. Aynı ülkeler var. Senegal, Gana, Tanzanya, Gambiya ve Zambiya Türkiye'de yolsuzluk endeksinde Türkiye'den daha iyi durumdalar. Ha buna inanmayan AKP'liler var. Lan bunlar taraflı, Türkiye'yi kötü göster. O zaman UEFA'nın listesine de inanma kardeşim. FIFA'nın listesine de inanma. Milli takım dandik bir takımdan 3 yiyince 5 yiyince hop 10 basamak düşüyorsun. Bunlar da son derece objektif kriterlerle belirlenen endeksler.
Onun için ben yargıya güven olmadığı müddetçe maalesef benim oyum yargıyı sopa gibi kullanan bir iktidar. Ve Cumhuriyet tarihimizde biz böyle bir şey görmedik ya. Demirel'i gördük, Ecevit'i gördük, efendim Özallar, Yılmazlar, Çillerler, Baykallar, Erbakanlar. Hiç kimsenin rakiplerine karşı yargı sopasını kullanarak böyle bir operasyon yaptığını görmeyin. Ha, istedikleri kadar hukuki desinler ama dünyadaki algı böyle değil. Türkiye'deki algının çoğunluğu da böyle değil. Diyorum bunlar.
Uygulamada da sıkıntı var zaten. Hasan Sınar bir şey eklemek istiyor. Buyurun Hasan Hocam.
Şimdi Cem Bey'in vermiş olduğu o istatistik World Justice Project, yani Dünya Adalet Projesi'nin uzun yıllardır yürüttüğü bir indeks.
Evet.
Buna itibarsız diyemezsiniz. Çok objektif verilerle bunu üstelik yalanlayan bizatihi siyasal iktidarın geçmiş Adalet Bakanları. Bakın bugün 117. sırada diyorsunuz ya, Türkiye bundan 10 yıl önce 2014 indeksi açıklandığında 59. sıradaydı. Ve o dönem Adalet Bakanı bu liste açıklandığında çıktı, dedi ki 59.
Evet.
sırada olmak Türkiye'mize yakışmaz. Bizim hedefimiz Türkiye'yi bu listede ilk 20'ye sokmaktır. Şimdi aynı listede 10 yıl sonra bugün değil ilk 20'ye girmek, son 20'ye, 117. sıraya düşmüş durumdayız. 10 yıl önce itibarlıydı bu indekste. 10 yıl içerisinde itibarını mı yitirdi? Hayır. Siz 10 yılda hukuk adına çok yanlış işler yaptığınız için ülke bunun bedellerini her anlamda ödüyor. Bir bunu ifade edeyim. Bir de, estağfurullah, rica ederim.
Tebrik ederim. Çok, çok özür dilerim.
Tabii buyurun.
Buyurun siz bitirin. Sonra ben tamamlayıcı bir şey daha paylaşmak isterim.
Tabii hemen şu Ekrem Başkan'la ilgili süreçle ilgili olarak da bakın çok yeni bir şey var. Kamuoyu araştırması buna ilişkin olarak bu Ekrem Başkan hakkındaki iddiaları soruyorlar. Bu tutukluluk işlemi falan, halkın %62'si bunu yanlış buluyor.
Son araştırma.
Çok evet, gençler %70, üniversite öğrencileri %78.
Hakan Bayrak. Son sözü Cem Toker'e vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bugünkü Yeni Şafak'ın manşeti. Faiz arttı, döviz yükseldi, enflasyon azdı. Ekonomide rasyonel çöküş, şirket iflasları katlandı, yatırımlar durdu, üretim düştü, sanayi duruyor, enflasyon zirve yaptı. Bugünkü Yeni Şafak gazetesinin manşeti. Bugünkü Karar gazetesinin manşetini göstereceğim. Karar gazetesi de neredeyse aynı manşetle çıkmış. 4 ayda 8187 şirket kapandı. Sanayiye kilit, 2025 ilk çeyrek bilançosu, kapanan 8187, konkordato başvurusu yapan 782, iflas eden 53, işten çıkartılan 953 bin kişi, satılık fabrika 2800 adet. Yeni Şafak ve Karar Gazetesi bugün ekonomi manşetleriyle çıkmışlar, gösteriyorum. Bir de sevgili dostumuz İnan Mutlu'nun bir grafiğini göstermek istiyorum. Türkiye'de işsizlik gerçekleri. Türkiye'nin işsizlik gerçekleri Resmi rakamlara göre Türkiye'de 5 milyon 37 bin kişi işsiz ve çalışabilir durumda olmalarına rağmen iş aramıyor. İş aramaktan vazgeçmiş 5 milyon insan. Bu sayı hızla yükseliyor. Sadece son bir yılda bu durumda olanların sayısı 1 milyon 318 bin arttı. Cem Toker'e soruyorum. Türkiye bu ekonomideki bu gerçekliğini, bakın iş aramayanların nasıl bir tırmanışa geçtiğinin de grafiğini de veriyor İnan Mutlu. Bu siyasi iklimde çözebilir mi Cem Toker?
Özlem Hanım, geçen sene yaptığımız ve ekonomi konuştuğumuz her programda şu cümleyi kullandım, arşivinizde vardır. 2024'te yüksek enflasyon konuşuyoruz. 2025'te iflaslar ve yüksek işsizliği konuşacağız. Çünkü bu ekonominin kuralı. Elimdeki kalemi bırakırsam yere düşer kadar net bir şeydir, kuraldır bu. Eğer bir ekonomi yönetimi, Şimşek gibi, Merkez Bankası Başkanı gibi efendim sıkı para politikası uygulayacağız. İç talebi sınırlayacağız ve faizlerin bu derece yükseltilmesi demek işsizlik demektir ekonomide. Bu kadar basit. Onun için beklediğimiz oluyor işte konkordatolar, iflaslar, işten çıkartmalar, kepenk indirmeler. Hatta geçen sene katıldığım her programda benim caddemdeki pastanenin sahibinin bana söylediğini tekrarlıyordum. Covid'den önce 11 kişi çalıştırıyordum pastanemde. Bugün bir tane hamur ustası çalıştırıyorum. Garsonluğu ben yapıyorum, kepengi indireceğim demişti. Yani bana inanmayan semtindeki esnafla gitsin konuşsun. Sadece dev holdingler, işte konkordatolar, efendim borç ertelemeler, şunlar bunlar peşinde değil. Küçük esnaf sürüm sürüm sürünüyor. Bir kuru yemişçiye girin, semtinizde bir konuşun. Toptancılar onlara neler diyor. Onun için bu kaçınılmazdı. Demin de söylediğim gibi tünelin ucunda bir ışık görmüyorum. Son bir dakikam daha varsa eğer şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Demin Hasan Bey de değindi. Bakın 2010'da büyük tantanalarla ölüleri mezardan çıkarıp falan bir referandum yaptık. İşte Anayasa Mahkemesi'nin yapısını değiştirdik, HSK'nın yapısını değiştirdik falan. Sayılar, onlar, bunlar, onu kim belirledi? Ne o? Hukuk devleti oluyorduk. Hukukta daha ileri gidecektik, değil mi? 2010'da bunu yaptık, baş aşağı gittik. Hasan Bey verdi örneğini. 2013'te bir demokratikleşme paketi açtık tantanalarla. Demokratikleşiyor. AKP bizi demokratikleştirecek. Demokrasi endeksinde 10 basamak düştük 2013'ten sonra.
2017'de ya daha güçlü demokrasi için, daha istikrarlı bir Türkiye için yine referandum yaptık. Biliyor musunuz 98.likten 110.luğa düştük referandumdan sonra. 2017 referandumundan sonra. Uganda'nın altına düştü Türkiye. Ya onun için şimdi efendim yeni anayasa, sivil demokratik anayasa, özgürlükçü anayasa. 2018'de bakın onda referandum yaptık. 13'te şeyi yaptık. Demokratikleşme paketi açtık. 2017'de referandumu yaptık. 2018 Ocağı'nda Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa AKP yönetimindeki Türkiye özgür olmayan ülkeler statüsüne düştü ve 7 senedir de oradadır.
Evet.
Ben de yatırım yapacağım ha Türkiye'ye yabancı yatırımcı olarak. Bekleyin gelir.